Merhaba arkadaşlar. T Y T sorularının çözümleriyle birlikteyiz. Birinci soru bir küresel ayna sorusu. Tümsek aynaya parlaya gelen ışının yansıması verilmiş. Parla, tümsek aynaya parlaya gelen ışın uzantısı odaktan geçerdi arkadaşlar, değil mi? Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansırdı. O zaman bu nokta ne oldu? Odak noktası oldu. Evet, odak uzunluğumuz x kadarmış. Peki odak uzunluğumuz x kadarsa, o zaman burası mesela odaksa şurası ne olur? Merkez olur. E, uzantısı merkeze gelen ışın kendi üzerinden ne yapar? Geri döner. O zaman bu çizim doğrudur. Peki tümsek aynada cismi nereye koyarsak koyalım, görüntü her zaman için odakla ayna arasında oluşurdu, doğru mu? Peki bunu ışın olarak da şöyle yorumlayabiliriz. Asal ekseni nereye keserek, nereden keserek gelirse gelsin, uzantısı odakla ayna arasından geçecek şekilde yansır. O zaman bu da doğrudur arkadaşlar. Peki burası odak, burası merkezdi, değil mi? Bu nokta merkez noktasıydı. Herhangi bir ışının yansımasında merkezden ne yapılırdı? Normal çizilip ve eşit açı yaptırılırdı, değil mi arkadaşlar? O zaman bu da doğru olur. Cevabımız da Edirne'dir. Peki. İkinci soru bir enerji sorusu görünüyor. Bakalım. Yer seviyesinden belli yükseklikte olan cisimlerin potansiyel enerjileri, hareket halindeki cisimlerin de kinetik enerjileri vardır. Bilgisini öğrencileriyle paylaşan fizik öğretmeni tahtaya aşağıdaki sistemi çizer ve sürtünmelerin ihmal edildiğini belirtir. Ee, bakalım M iki M denmiş. Yorumlarından hangilerinin doğru olabileceğini sorduğunda öğrencilerden hangi cevabı vermelerini beklemektedir deniyor. Evet, yukarıdan aşağıya indiğinde potansiyel enerji ne olacak? Azalacak. Bu azalan potansiyel neye dönüşecek arkadaşlar? Cisimler hız kazanacağı için kinetik enerjiye dönüşecek. Kinetik enerjileri artacak. K ve L yere indiklerinde kinetik enerjileri eşit olur diyor. Bu yanlış olur gençler. Neden? Şimdi bakınız, bunların yüksekliğini H dersem e, K'nın yere indiğindeki kinetiği ne olur? M G H kadarken L'nin arkadaşlar yere indiği kinetiği ne kadardır? iki M G H kadardır. O yüzden e, yerde kinetikler eşit olmaz. Cevabımız da C seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru bir kaldırma kuvveti sorusu. Bakalım. Bir cisim bir sıvıda yüzüyor ise öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür. Bu cismin sıvı içinde batma oranı kendi öz kütlesinin sıvının öz kütlesine oranını verir. Denge K cisminin iki sıvıdaki denge durumu verilmiş. Hangileri olabilir diyor. Arkadaşlar şu metni şöyle anlatabilirim size. Yüzen cisimleri etki eden kaldırma kuvveti o cismin neye eşitti? Ağırlığına eşitti. Ee, burası ağırlık yerine M G yazdım. Kaldırma kuvveti yerine de e, V batan D sıvı G dedim. E, şimdi G'ler sadeleşti. M yerine de D cisim V cisim yazarsak V batan çarpı ne oldu? D sıvı oldu. E şimdi bakınız ne diyordu burada? Sıvı içindeki batma oranı kendi öz kütlesinin sıvının öz kütlesine oranı. Evet bakın D, buradan D öz kütleleri oranlarsak D cisim bölü D sıvı ne olur? V batan bölü V cisim olur. Bu metni ispatlamış oldum diyor yani size arkadaşlar. Şimdi bakalım. Diyor ki e, D X sıvısı dört D ise diyor D K üç D, D Y sıvısı da yedi D. Bir deneyelim. Eğer ki D X dört D ise arkadaşlar bakın bu yarıdan fazla battığı için, evet yarıdan fazla battığı için e, ne olacak? Şimdi cismin öz kütlesinin oranı üç bölü dört. Evet bakın burası üç bölü dört oldu. E, batma oranı da e, bakalım V batanın V cismi oranı da arkadaşlar ne oldu? üç bölü dört olabilir mi? Evet yarıdan fazla battığı için yani oran bir bölü ikiden büyüktür. Değil mi? Bakın oran, batma oranı bir bölü ikiden büyük olur. Öz kütle oranı da bir bölü ikiden büyük geldi bakınız. O yüzden bir olur. İkinci öncüle bakacak olursak bakalım öz kütle oranı ne geldi? Öz kütle oranı e, burada iki bölü üç geldi. Ha, gel şey de yapalım bakın e, Y sıvısı için deneyelim arkadaşlar. Şu birinci öncülde Y sıvısını denemedim. Onu anlatayım. E, tekrar ediyorum. Şu Y için deniyorum şimdi. Öz kütle oranı ne geldi burada? üç bölü yedi geldi arkadaşlar. Yani bir bölü ikiden az değil mi bu oran? üç bölü yedi bir bölü ikiden az. Peki burada bakıyorum. Evet batma oranı bir bölü ikiden az mı? Evet bir bölü ikiden yani V batanın V cismi oranı bir bölü ikiden az mı? Evet o da sağladı. O yüzden birinci öncül doğrudur. Şimdi ikiye geldim. İkinci öncülde bakalım e, şey yapıyorum. Birinci sıvı için yapıyorum. Ne oldu? E, birinci kap için öz kütle oranı iki bölü üç. Bakın iki bölü üç. Batma oranına bakıyorum. Evet iki bölü üç yani bir bölü ikiden daha büyük. Doğru çünkü yarısından fazlası batmış ya. Geldim bu sıvıya. Bu sıvıda ise bakalım oran ne geliyor arkadaşlar bakın. Tam bir bölü iki geliyor değil mi? Bakın öz kütle oranı bir bölü iki. Ama burada batma oranı bir bölü iki değil. Bakın bir bölü ikiden daha az arkadaşlar. O yüzden ikinci öncül olmaz.
Buna geldim. Evet, burada öz kütleler oranı bakalım ne geldi? bir bölü iki geldi. Değil mi? Bakın K ile X'in evet bir bölü iki geliyor buraya. Ama bakın burada oran bir bölü ikiden daha büyük. O yüzden sağlamaz. Cevap da yalnız bir olacaktır. Evet. Biraz teknik bir soru sormuş gençler burada. dörde bakıyorum. Sıcaklıkta işlem sorusu. Sınavda çok ihtimal vermiyoruz buna biliyorsunuz. Gene de çözelim. Ee, şimdi zaman eksenini biliyorsunuz böyle soru özdeşçiler kullanıldığı için zaman eksenini Q gibi düşünebiliyorduk arkadaşlar. Peki her bir T aralıkta Q dersek K için yazıyorum. K'ya mesela ne kadar verildi bakın. Şurayı kullanacak olursam iki Q vermişiz K'ya eşittir. Kütlesi iki M'miş onun çarpı C K çarpı sıcaklığı ne değişti? bir, iki, üç, dört T değişti arkadaşlar. Evet, L için yapacak olursak L'ye de bakın ne kadar verdik yatayda. Ee, şuradan şuraya üç Q ısı verildi. Kütlesi ne kadarmış onun? M kadarmış. M çarpı C L çarpı sıcaklığı ne değişti onun? üç T mi değişti arkadaşlar? Evet, üç T değişti. Burada e, taraf tarafa oranlama yaparsak gençler e, üçler gidiyor, değil mi? E, Q'lar gidiyor, ikiler de gidiyor. Ne kaldı? C K bölü C L oranı dört geliyor arkadaşlar. Buradan. Evet. Evet, şuradaki ikiler gitti. Şuradaki üçler de gitti gördüğünüz üzere. T'ler gidiyor zaten. Q'lar gitti. M'ler gitti. Bakın bir tek ne kaldı? bir bölü şey, burada dört kaldı. C L bölü C K dediği için e, ne yapar? İşler dışlar yaparsanız dört olarak bulursunuz soruyu. Devam ediyorum. Beşinci soru. Evet, bir e, elektriklenme sorusu. Arkadaşlar biraz da e, bakalım sert bir soruya benziyor gördüğüm kadarıyla. Eksi yüklü X iletken küresiyle özdeş ve yüksüz Y iletken küresi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. X ile Y arasındaki K anahtarı ve Y ile toprak arasındaki anahtarlar açıkmış. Farklı iki işlem yapıyoruz diyor. İfadenin hangileri doğru olabilir? Şunu kaçırmayacaksınız. Başlangıçta X ve Y küreleri birbirlerini etkileyecek bir yakınlıktaymış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Orayı önemsiyoruz. Şimdi önce K anahtarını kapatıp açıyoruz. Şimdi özdeş oldukları için önce K anahtarını kapatıp açtık. Mesela bunun yüküne eksi iki Q dersek arkadaşlar K'yı kapatıp açtığımızda bu eksi Q olur. Bu da ne olacaktır? Eksi Q kadar olacaktır.
Evet, X'te kalan yük Q bir diyor. Bakın. Değil mi? Şu Q bir ne oldu? Eksi Q kadar oldu. Peki burada ne yapacağız? Önce diyor renk değiştirelim arkadaşlar. Önce L anahtarını kapattım. Bakınız önce L anahtarını kapattıysak ne oldu? Y'yi topraklamış oldunuz. Y'yi topraklamış olduğunuz için bakın birbirlerinin etki alanındaydı ya bunlar. Arkadaşlar buradaki eksi yükler bu Y, Y nötr durumda ya şimdi. Ee, bakın Y başlangıçta yüksüzdü. O zaman bu nötrdeki eksileri ne yapacak? Bu X'in eksi yükleri Y'nin içindeki eksileri toprağa gönderecek ve buralar bakın ne oldu? Artı ile yüklenmiş oldu arkadaşlar. Değil mi? Burası artı ile yüklenmiş oldu. E peki siz bunu anahtarı açtınız. Y şu an nasıl yüklü? Artı yüklü. Ama bu artı yük eksi ikiden daha az sonuçta. Yani artı ikiden az burası. Sonra anahtarı kapattığınız zaman arkadaşlar ne olacak? Burası eksi iki idi. Burası artı ikiden az. E, toplam yük ne olacak arkadaşlar? Toplam yük eksi ikiden az olacak. Hani buradaki artıları da e, yenecek ya bu adam. Sonuçta toplam yük eksi ikiden az olacak. E, bu eksi ikiden az yükü ikisi paylaşacaklar. O yüzden Q iki bu defa ne olacak arkadaşlar? Q iki yükü eksi birden daha da küçük olacak. Evet gençler. Son bölümü bir daha alıyorum. Evet, burada artı yükler vardı. Anahtarı kapattınız ama bu artı yükler artı ikiden az sonuçta. Siz bu anahtarı kapattığınızda bu eksi iki buradaki artılarla değil mi? E, nötrleyecek. Yani sonuçta eksi ikiden az olacaklar. E, peki bu eksi ikiden az yükü ikisi birlikte paylaşacaklar. Özdeş oldukları için. O yüzden Q ikide ne kalacak? Eksi birden daha az kalacak. Ne oldu bakın arkadaşlar? E, Q bir eksi Q'ydu. Bu eksi Q'dan az. Q bir büyük Q iki olur. Bu yanlış. Bu yanlış olur. Cevap da Adana olacaktır. Evet. Bayağı bir dikkatli çözmeniz gereken bir soruymuş bu. Altıncı soru. Evet, bir su dalgasında e, yansıma durumu. Evet, parabolik engele engelin asal ekseni üzerindeki K noktasında üretilen dairesel ve periyodik su dalgaları parabolik engele doğru ilerlemektedir diyor. Buna göre dalgaların parabolik engele ulaşan kısımları yargılarından hangileri doğrudur? Dairesel olarak yansır ve tekrar K'da odaklanabilir. K noktası merkezse arkadaşlar biliyorsunuz merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönerdi. O yüzden bakın bir olabilir, değil mi? K merkez ise.
Yani bu küresel engelin merkezi ise. Peki mesela üçüncü öncülde doğrusal olarak yansıtılır diyor. Evet, eğer ki odaktan gelen ışın biliyorsunuz arkadaşlar. Odak, burası odak olursa, değil mi? Odaktan gelen dairesel ışın ne yapıyordu? Bakınız asal eksene paralel olarak yansırdı, değil mi? O yüzden doğrusal olarak yansıma da olabilir. Ne diyelim? Buna da K odak ise, bakın üçte oldu. Dairesel olarak yansır ve asal eksenin altında K'nın düşeyinde. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Yani düşeyde K'nın altında şuralarda bir yerde odaklanma, böyle bir durum olamaz. O yüzden bir ve üçtür bunun da cevabı. Evet, geldik şu soruya. Son sorumuz. E, tabanından üst kısmına doğru daralan bir kapta şekil birdeki gibi H yüksekliğinde sıvı varken sıvı seviyesi X cismi bırakıldığında şekil ikideki, Y cismi bırakıldığında da şekil üçteki gibi oluyor diyor. Şimdi burada kabın şekli çok önemli. Kap yukarı doğru daralıyor. Şimdi X'in, Y'nin kütlesi X'ten büyükmüş yazıyorum. M Y büyük M X'miş arkadaşlar. M eşittir neydi? D çarpı V'ydi formül. Doğru mu? Peki M Y büyük M X ise şimdi bakalım gençler. X'e attınız ne kadar yükseltti? H kadar. Y'yi de atınca bakın bir H daha yükseltmiş. Ama şimdi H miktarı aynı olduğu için gençler e, burada şu tuzağa düşmememiz gerekiyor. X'in hacmi ile Y'nin hacmi eşit olmaz. H'ları aynı, aynı diye bu hataya düşmemek lazım. Çünkü yukarı doğru daraldığı için X arkadaşlar daha fazla hacimde sıvıyı yükseltmiş olur. Y daralan kaptan olur, daha az miktarda sıvıyı yükseltmiş olur. O yüzden V X büyüktür V Y olur arkadaşlar. Evet. V X büyük V Y olur. E peki şimdi D eşittir M şeyden M X, e, M Y büyük M X demiştik ya. O zaman M eşittir D V yazacak olursak bakın D Y çarpı V Y büyüktür. Ne diyeceğiz? D X çarpı V X'ten. Şimdi V X de V Y'den büyük olduğuna göre o zaman D Y'nin bu eşitsizliği sağlayabilmek için D Y'nin D X'ten büyük olması gerekir. Ne olur cevabımız? Yalnız iki olacaktır. Evet gençler, fizik soruları burada biter. Ee, kolaylıklar diliyorum hepinize.